Büyük Plan kanalından selamlar. Düzenlediği basın toplantısında Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya ilişkin açıklamalarda bulunan Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Türkiye'yi Ukrayna için önemli bir güvenlik garantörü olarak gördüğünün altını çizdi. Ukrayna'da barışın sağlanması için devlet başkanlığı görevinden ayrılmaya hazır olduğunu belirten Zelenski, eğer böyle bir imkan varsa NATO üyeliği karşılığında istifa edebileceği mesajını verdi. Zelenski, Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin barış görüşmelerine Ukrayna'nın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Avrupa ülkelerinin katılması gerektiğini söyledi. Kiev'de yarın bir zirve düzenleneceğini aktaran Zelenski, on üç ortağın Kiev'e geleceğini, yirmi dört ünde ise görüşmeye çevrim içi olarak katılacağını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'ne Başkan Donald Trump'ın savunduğu miktarda borçları bulunmadığını vurgulayan Zelenski, Ukrayna'nın Amerika Birleşik Devletleri'nden üç yüz elli milyar dolar değil yüz milyar dolar yardım aldığını belirtti. Zelenski, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın bu bir hibe olduğu konusundaki görüşüne katılıyorum. Hibe bir borç değildir. Ortaklarımıza saygımız sonsuz ama biz beş yüz milyar dolarlık borcu kabul etmiyoruz diye konuştu. Hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Ukrayna ve halkı için kazançlı bir anlaşma imzalanması gerektiğini söyleyen Zelenski, güvenlik garantilerinin sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin sözleriyle değil, anlaşmada açıkça yer alması gerektiğinin altını çizdi. Zelenski, Trump sonsuza kadar kalmayacak ve uzun yıllar boyunca barışa ihtiyacımız var dedi. Muhtemel A B üyeliğinin ülkesi için güvenlik garantisi olacağını söyleyen Zelenski, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Orada güvenlik garantileri konusunda da konuşacak. Bakalım nasıl sonuç çıkacak dedi. Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri'nden sadece para desteği değil, siyasi ve yaptırım alanlarındaki desteğin de ülkesi için önemli olduğunu vurgulayarak Amerika Birleşik Devletleri'nin, savaşın sıcak aşamasının bu yıl bitirilmesi için elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Bu onların amacıdır ifadelerini kullandı. Avrupa Birliği liderlerinin pazartesi günü Ukrayna'da yapacağı toplantıyla ilgili olarak da Zelenski, Ukrayna'nın güvenlik garantilerinin tartışılacağı bu toplantının bir dönüm noktası olmasını umduğunu söyledi. Zelenski, Türkiye'yi Ukrayna için önemli bir güvenlik garantörü olarak gördüğünü ekledi.